Oya uyuyor. Saat de zaten çok geç. Gel hadi biz insanları uyandırmadan yatalım.
Bu eşyalar nerede? Annemin eşyaları. Polislerin getirdi.
Yarın bakarız aşkım. Hadi yatalım gel. Sonra bakarsın. Hatta yarın birlikte bakarız. Hadi gel şimdi yatalım biz.
E tamam tamam.
Ne arıyorsun? Söyle bana, ben de yardım edeyim.
Hiç. Sen git yat. Ben kendim bulurum. Herkes bana yalan söyledi. Hepiniz. Doğruyu söyleyen bir kişi bile olsaydı annem şu an ölmezdi. Yaşardı. Annem kardeşime sahip çıkabilecekti. Sen beni anlıyor musun?
Anlıyorum.
Anlamıyorsun! Sen de onlar gibisin. Sen de yalancısın. Sen de diğerleri gibisin. Yalancısın.
Ben sana hiç yalan söylemedim.
Bak, şimdi de söylüyorsun Hayat. Şimdi de yalan söylüyorsun. Saymamı ister misin sana? Hı? Böyle yüzün kızarmadan karşımda dikilebilecek misin yine?
Murat hadi gel. Kalk da odamıza gidelim hadi.
Bak. Dokunma. Kendin gitsen ben kendim kalkarım.
Murat lütfen.
Anlat o zaman. Anlat.
Ne anlatayım?
Gerçeği benden ne saklıyorsan onu anlat.
Ben hiçbir şey saklamıyorum.
Defol git o zaman. Defol. Defol git. Gerçeği anlatmayacaksan defol git. Çıksana!
E süper bir haber bu. Demek cennette sorunlar başladı. Güzel. E artık zaman bizim zamanımız. Neyse ben şimdi Sarte'ye geldim. Kapatıyorum, akşam buluşuruz. Tamam? Okey.
Vallahi ödeyeceğim.
Hep aynı laf Kerem. Söyledim sana sıkıntımı.
Biliyorum. Bak geceleri taksiye çıkmaya başladım. Kazandıkça getireceğim sana. Hatta al. En azından bir üç yüz lira vereyim.
Parça parça kaç ay sürer bu Kerem kardeş? Çok zor duruma soktun beni.
Haklısın, sana karşı çok mahcup oldum. Tamam, ben toplu para bulur bulmaz getirip elini sayacağım hepsini.
Murat Bey vermez mi?
Verir, niye vermesin? Ama adam daha yeni kaybetti annesini. Şirketin durumu da malum. Sıkıntılı. Bir de her düştüğümüzde adamın peşine düşüyoruz ya. Biraz nefes alsın.
Doğru. Tamam sağ ol.
Aşkım. Murat. Hadi uyan. Uyan hadi bebeğim. Bak sana kahve yaptım. Hiç kendine gelirsin. Bana gerçekten böyle mi davranacaksın? Üzülüyorum ben.
Günaydın karıcığım, ne kadar güzel bir sabah değil mi? Böyle mi olalım gerçekten? Hiçbir şey olmamış gibi yani. Bana açıklama yapmanı istiyorum hayat. İlk önce bana açıklama yapacaksın. Kusura bakma ama hayat, artık bana yalan söyleyen insanlara karşı tahammülüm kalmadı. Bu yeni sırlar, bu yeni yalanlar falan. Hiçbirini hayatımda istemiyorum. Anladın mı?